Geçen haftayı galibiyetle kapattınız. Bu hafta da bereketliyle oynayacaksınız. Önemli bir maç sizin açınızdan. Üst sıralarla ilgili bir maç neler söylemek istersiniz?
Evet, bereketli maçı. İlk maçımızı şanssız bir şekilde kaybetmiştik. İkinci devrenin ilk maçı. Üçüncü maçı ama bereketli ile ilk maçımız. İyi bir şekilde hazırlanıyoruz, hazırlanacağız. Rakibin zaaflarını, artılarını, eksilerini biliyoruz. Gelişim Ligi'nde gayet 3 puanlar aldıkça, güzel oyun oldukça eğlenceli, hedefe giden bir oyun sergiliyoruz ve böylece çocuklar daha mutlu oluyor. Oynadığımız oyun galibiyetle taçlandığında, 3 puanla taçlandığında, hedefe doğru gittiğimizde coşku, heyecan, istek daha çok oluyor. Gelişim de daha hızlı olabiliyor. Ben böyle hissediyorum en azından. Çocuklarımız da istekli, arzulu. Bu maçın önemini biliyoruz. Türkiye Şampiyonası'na gitmek için önemli, kritik bir adım. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışacağız sahada. Taktiksel oyunumuzu sahaya yansıtıyoruz. Bazı sebeplerden dolayı yansıtamadık. Stresliydik geçen hafta Kepez maçında. Almamız gereken maçtı. Öne geçtikten sonra rakibin oyun tarzına dönerekten doldur boşalt çok yaptık. Halbuki ayağa pas yapsaydık, topun süresi bizde kalsaydı, topun sahip olma süremiz bizde olsaydı rakibi daha farklı da yenebilirdik. Biraz stres altında doğru kararlar veremedik. Bu da güzel bir sınavdı. Demek ki iyi takımlara karşı öne geçtiğimizde doldur boşalt oynamayacağız. Ayağa top oynayacağız. Daha çok pas yapacağız. Yapabilecek imkanımız, kalitemiz var ama biz biraz telaşlandık. Dediğim gibi stresimizi başa çıkamadık. Ama güzel bir deneyim oldu. Önümüzdeki önemli maçlar var. Mesela Bereketli bu hafta oynuyoruz. Ondan sonra 3 hafta sonra Çisem'le oynayacağız. Yine Alanya ile oynayacağız. Yine Kepez'le oynayacağız. İyi maçlarımız var. Böyle maçlara karşı nasıl oynamamız gerektiğini çok büyük ders oldu. Sizin katkılarınızla, videolarımızla, video analizlerimizle çocuklara öğretip daha da gelişeceğiz inşallah.
Ama takım olarak iyi bir çıkışınız var.
İyi bir çıkışımıza ivmeyi yakaladık. Takımımız oturdu. Herkes mevkisel olarak eksiklerimiz yok. Herkes pozisyonu olarak her şey elinden gelen en iyisini yapabiliyor. Sınırlarımızı zorlayabiliyoruz. Şartlarımızı zorluyoruz. Çocuklarımızdan çok memnunum. Dediklerimizi sahada uygulayıp hafta sonu bunları sınavda, maçlarda uygulayabiliyorlar. Çok mutluyuz. Taktiksel koşullarımız var, pozisyonlarımız var. Onları yapabiliyoruz. Yapmaktayız. Çok mutluluk verici. Yani uzun süreli aylarca ve haftalar çalışmamız gerekiyor ki çocuklar çok zeki ve futbola yatkın oldukları için taktiksel organizasyonları çabuk yapabiliyorlar. Ve biz de sonuçları hızlı bir şekilde alıyoruz inşallah. Ve almaktayız.
Teşekkürler Can, var mı başka eklemek istediğiniz?
Teşekkür ederiz.